Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, minişim geldi. Bu arada yağmur yağıyor, kusura bakmayın ses geliyorsa. Minişim geldi. Evet, şimdi hemen açacağım. Çok heyecanlıyım. Pekala. Açıldı. Ay, çok tatlı. Minişler falan, evet. İlk önce hemen bakayım. Burada arkadaşlar bir tane hediye olarak gönderilen bir ayıcıklar var. Gerçekten satıcı çok ince düşünüyor bu konuda. Zaten değerlendirmelerine de falan bakmıştım. Herkes bu şekilde düşünüyor. Yani herkese bu şekilde hediyeler gönderiyormuş bu satıcı. Güzel ve sağlıklı günlerde kullanın, kullanın demiş. Ee, çok teşekkür ederim. Evet, şöyle şuraya koyacağım bu notu da. Ee, satıcının şeyini de şöyle şuraya yazacağım. Tavsiye de çok fazla ediyorum. Hep de almayı düşünüyorum ondan miniş. Bu şekilde çok tatlı bir kart gönderilmiş. Tadam! Harika. Şuraya koyalım. Ve son olarak minişlerimiz. Birinci olarak şöyle bir Yusufçuk minişimiz var. <laughs> Var galiba, kelebek de olabilir ama çok fazla çözemedim. Bence Yusufçuk. Şahsen ben bunun Yusufçuk olduğunu düşünüyorum. İkisi de eski seri. Zaten Minişler Market'te videomda söylemiştim iki tane miniş sipariş ettiğimi. Biraz yana doğru bakıyor ama benim için problem değil. Zaten ben bunu bile bile almıştım. Ve çok tatlı oynatılışı var. Rakunun yanına koyuyorum. Diğeri ise evet. <laughs> Diğeri ise bir kurbağa miniş arkadaşlar. Bu kurbağa minişin kurbağa minişi çoğu kanalda görmüştüm. Ama hiç bende yoktu. Tırnakları falan harika mesela. Ben bunu çok sevdim. Ee, çok yani bunlarda neredeyse hiç deforme yok. Bir tek bunun biraz deformesi var şöyle. Tabii çok da fazla görünmüyor çünkü de çok küçük deformeler benim için. Bunda da neredeyse hiç yok. Hatta hiç yok gerçekten. İkisi de eski seri arkadaşlar. Ben bunları çok uygun bir fiyata aldım. Açıklamalar kısmında da yazacağım fiyatını. Evet arkadaşlar, bugünkü videom da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, dediğim gibi o satıcıyı da çok fazla tavsiye ederim. Hoşçakalın bir dahaki videoda.